Samsun Canlı Haber ekibi olarak Samsunlulara sorduk. Akraba ilişkileri eskiden mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi? İşte cevaplar. Akrabalık ilişkileri eskiden mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi?
Eskiden.
Neden peki?
Şimdi kimse kimseye ilgi göstermiyor.
Akrabalık ilişkileri eskiden daha iyiydi. Şimdi akrabalık ilişkileri telefonlar, onlar bunlar çıktı diye bozuldu.
Eskiden bayramlarda geliş gidiş çok vardı. Ne bileyim hasta olduğunda, düğünde bir şey. Ama şimdi millet tutturmuş. Az bir izin olsa tatil, koşa koşa tatile gidiyor.
Akrabalık ilişkileri eskiden mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi?
Şimdi daha iyi.
Neden peki?
Biraz daha uzaklaştı, mesafeler açılınca daha güzel oldu.
Eskiden daha iyiydi.
Neden peki?
Neden peki? Önceden eskiden akrabalık ilişkilerinde herkes birbirine giderdi. Herkes bayramlarda, seyranlarda olsun, günlerde olsun, ziyaretlerde olsun. Şimdi hastalansam bile gitmiyor kimse. En son korona muhabbetinden sonra bütün akraba ilişkileri tamamen kopmuş vaziyette.
Ya gençlik bir telefona takıldı. Ne konuşma var, ne muhabbet var. Böyle tıkır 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 hep <laughs> internette, Instagram'da.
Akrabalık ilişkileri eskiden mi daha iyiydi, şimdi mi daha iyi?
Eskiden daha iyiydi.
Neden peki?
İnsanlar birbirine gidip geliyordu. Biraz herhalde bu işlerde işte her zaman sosyal medyada da gündeme geliyor. İşte akrabalık, çıkar ilişkileri vesaire buna benzer şeyler, yani menfaat falan diyebileceğim şeyler. Yani insanlar eskisi gibi değil. Birbirlerine biraz mesafeli. Yani gidiş geliş yok. İşte yani birbirini görmeye tahammülü yok. Yani gerçek böyle.
Yani çünkü akrabalar benim gözümden, benim açımdan her şeyi bir eleştirici buluyor. Yani ailesi karışmıyorken akrabaların karıştığı için bence herkes o yüzden konuşmuyor. Herkes demeyeyim de ben o yüzden konuşmuyorum.
Yani eskiden biraz da ne derler ona, sosyal medya bağımlı değildi insanlar. Şu andaki sosyal medya bağımlı insanları biraz daha uzaklaştırdı. Yani teknoloji biraz daha insanları uzaklaştırdı akrabalık ilişkilerinden. Bunun gibi alternatif şeyler çoğalınca insanlarda gidiş gelişte biraz da sıkıntılar doğuyor şu anda.
Siz akrabalarınızla görüşüyor musunuz?
Evet, tabii ki seviyorum hepsinde.
Akrabalık ilişkilerinin eskiye göre daha azaldığını hissediyor musunuz?
Ya iş şartları, işte geçim şartları falan derken tabii ki herkes işinde gücünde. Geçim biraz daha zor. İletişim biraz daha koptu ama sosyal medya üzerinden de olsa selamlaşıyorsunuz, grup kuruyorsunuz falan. O da güzel bir şey.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Baba tarafıyla görüşmek istemiyorum.
Neden peki?
Çünkü hepsi yılan.
Vallahi ben görüşmeye çalışıyorum, aramaya çalışıyorum. Çünkü Peygamber Efendimiz demiş ki akrabaları ziyaret çok iyidir.